Merhaba, İş görüşmelerinin önemli sorularından bir tanesi de ücretle ilgili olandır. İşe alım uzmanı size e, ne kadar ücret beklediğinizi, talep ettiğinizi sorduğunda e, bir yanıt vermeniz gerekiyorsa, e, yanıt vermek de istiyorsanız, e, genellikle burada biz adaylara bir skala belirtmelerini tavsiye ederiz. Yani e, makine mühendisinin veya başka bir pozisyonda için başvuruyorsunuz. Sektör ortalaması dahilinde bir skala, yani bir aralık belirtmenizde fayda var. E, diyelim ki yedi sekiz bin lira civarında bir ücretten bahsediyoruz. İşte altı ile on bin lira arasında veya yedi ile dokuz bin lira arasında bir ücret benim için uygun olabilir diyebilirsiniz. İki aralık belirtin mutlaka. Ee, eğer e, size teklif edilen ücret beklentilerinizin biraz altındaysa hemen hayır demeyin. Ee, burada yapmanız gereken şey ekstra bir takım e, benefitler, ekstra bir takım yardımlar var mı? Bunu sorabilirsiniz. Mesela çocuk yardımı, aile yardımı, yakacak yardımı, kira yardımı gibi bir takım yardımlar var mı? E, bunları anlamaya çalışın. Dolayısıyla hani istediğiniz ücretten biraz kısa kalırsa bile teklif, bunu diğer yan faydalarla e, şey yapabilirsiniz, geliştirebilirsiniz. Dediğim gibi aralık belirtmekte fayda vardır diyorum. Çok yüksek söylerseniz firma sizi efor edemeyeceğini, sizin ücretinizi karşılayamayacağını düşünebilir. Çok düşük bir rakam talep ederseniz bu da şirketin sizin yetenekleriniz hakkında şüphelenmesine sebep olabilir. Acaba bu gerçekten e, bu bize vaat ettiği performansı gösterebilir mi şeklinde bir sonuç ortaya çıkabilir. Görüşmek üzere.